Herkese yepyeni bir Ranch Simulator videosundan selamlar. Bugün sizlerle Ranch Simulator'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere yeni bir güncelleme gelmişti oyuna. Şunu bir kapatalım, ses çıkmasın fazladan. Yeni güncelleme ile birlikte inşa istediğimiz yere yapabiliyoruz. İşte domuzlar çiftleşebiliyor falan falan. Bir sürü şey. Ranch Simulator videolarını izlemeyenler ve tekrardan izlemek isteyenler için hemen sağ üstte çıkan kartı tıklayıp videolarımızı izleyebilirsiniz. Başlamadan önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirimleri tümü olarak ayarlamayı unutmayın lütfen. Şimdi ben base'e şöyle çitlerle bir yer yaptım, kocaman. Şöyle detaylı bir şekilde görürseniz zaten çimleri de biçtim. Bayağı güzel bir yer yaptım. Şimdi burayı kaplayacağım. Güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider izlerken. Keyif alırsınız. Buraya görmüş olduğunuz gibi kalasları stokladım. Bayağı bir uğraştım bunun için gerçekten. O yüzden şimdi ben şu kalasları şöyle arabaya koysam. Aynen bu stokları eritsek şöyle. Öncelikle çiftliğimizi şöyle bir çitle çevirsek. Ardından inşaatlarımıza başlasak nasıl olur? Bence gayet güzel olur. Buraları ben keserim zaten. Son halini görürsünüz. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere hemen böyle stoğumu yaptım. Böyle burayı kapılı yaptım. Açılır kapanabilir. Hemen girişten başlıyorum. Videoyu ileri sarmanıza gerek yok. Ben buraları zaten gereksiz yerleri kesiyorum. Şimdiden başladım. Son halinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
2 hours later.
Evet, şu an tamamen çiftliğimi böyle çitlerle sarmış bulunmaktayım. Yaklaşık bir 5 dakikamı aldı. Gayet güzel durdu bence. Şimdi bakalım hemen. Şunları tekrar aldığımız yere bırakalım. Bu stok beni bayağı götürür. Güzel oldu bunları buraya yapmam. Uğraşmam en azından. Şöyle hemen parama bakıyorum. 2032 dolarım var. Burada bir adet çift kümesim var ama ben bunu yıkacağım. Tamamen düzenli ve güzel bir şekilde yapacağım burayı. Öncelikle şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sağ tarafa evleri yapacağım. Sol tarafa da böyle kümesleri falan yapmayı düşünüyorum. Planlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Öncelikle yavaş yavaş ilerleyelim. Tavuk yapalım, böyle bayağı bir tavuk yapalım. Ondan sonra ne yapabiliriz? Hemen şöyle inşa etten bakalım. Bu çiftlik evleri falan sonraki bölümlerde. İşte şöyle yapabileceğimiz küçük kümesi yaparız. İşte orta boy kümes yaparız. Büyük tavuk kümesi, premium tavuk kümesi derken en sonu şöyle pahalı kümes gayet güzel bir şekilde sırasıyla yaparız. Ondan sonra ahır yaparız. İnek, domuz ilerleriz bu yönde. Ben böyle düşünüyorum. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Tamam, ben burayı yıkacağım öncelikle. Şunları da öldüreyim.
Her şey planlı ve güzel gitsin istiyorum. Gayet güzel. Şimdi bunlar mermi sesini duyunca dağılacaklar. Hızlı bir şekilde öldürmem lazım. Hemen bir reload atıyorum. Gerçi bunları öldürmeme gerek yok. Niye öldürüyorum ki, değil mi? Doğru. Zaten yeniden yapacağım için öldürmeme hiç gerek yok. Aynen aynen. Şunu alalım. Yumurtalarımızı alalım. Yumurta önemli. Şunları temizleyelim. Yok kardeşim, içeri girmek yok. Yık kardeşim. Yık. Tamam. Bunlar ölecek zaten ya. Baksana canları yok. Neyse, bunlar mermi harcamamıza gerek yok o zaman. Şöyle hemen ben buradan küçük bir kümes inşa etmek istiyorum. Yavaş yavaş. Şöyle sıfıra yakın bir şey dursun böyle. Tamam, gayet güzel durdu. Şimdi bunları yapmak için 15-30 tane kalas istiyor. Burada kaç tane var? 8 tane değil mi? Ben bundan 5 tane alsam fazlasıyla yetiyor. Aa, dur bir dakika. İçine yemlik falan da yapacağız. Biraz alayım bundan. Doğru, onları unutmuştum, pardon. Şunu da alalım. Yeter diye düşünüyorum şu an. Tamam. İçine hemen şöyle bir... Bunlara küçük yetiyor ya. Aynen aynen. Bunlara küçük su çanağı ve yemlik yok. Küçük su çanağı yeter. Bir de küçük yalak yapalım yemlik için. Çok da zorlanmazlar bunlar. Fazla olmayacaklar zaten içeride. Şöyle bir tane küçük yalak yaptım. Bir tane de şuraya su için küçük su çanağı yapalım. Hemen şöyle şuraya inşaatımı yaptım. Tamam. Gel kardeşim. Gayet güzel.
Tamam. İçlerine yemleri falan dolduracağız. Bir markete uğrarız şimdi. Şuraya bir adet küçük su çanağı. Şunu keşke böyle istediğimiz yere yapabilseydik. O biraz sinir bozucu oluyor. Bir de küçük yemlik yalak yapalım şuraya hemen. Şöyle. Hadi kardeşim yorma bizi. Daha çok işimiz var. Gayet güzel. Tamam. Tamam, gayet güzel durumdayız şu anda. Şunları alalım şöyle bırakalım. Sizin canınız. Şimdi ben buraya ne alayım? Tavuk horoz alayım. Bir markete uğrayayım ben hemen arkadaşlar. Markette görüşmek üzere. An itibariyle markete gelmiş bulunmaktayım. Orası 4 tane alıyordu değil mi tavuk? Şimdi horozlarımız beyaz renkte olmasın. Yok, tavuklarımız açık kahverengi olsun. Bendeki tavukların da öleceğini düşünerekten ama sığdırabilir miyim ki buraya? Yem de koymam lazım içine. Neyse 2 sefer git gel yaparız. 3 tane tavuk aldım. Bir tane horoz aldım. 2 tane de buğday çuvalı aldım. Suyum var zaten. Bunları hemen aracıma yerleştireyim. Evet, ürünlerimizi ve hayvanlarımızı arabaya yerleştirdikten sonra hemen ben çiftliğime dönmek istiyorum. Tekrar çiftlikte görüşmek üzere. Evet, an itibariyle çiftliğe gelmiş bulunmaktayım. Ben bunlar ölür diye düşündüm ama ölmemişler. Şöyle hemen yemlerini doldurayım. Bir de su dolduralım şuradan. Hızlı bir şekilde hemen tavuklarımızı kümese atalım. Gel kardeşim böyle. Bir yere kaçmayın. Tamam, siz de buradasınız. Ölmemelerini güzel, beğendik. 200 dolar tasarruftayız en azından şimdilik. Gel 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 gel. Kapat kapıyı kardeşim. Sen de gel buraya. Tamam. Ben ölürler dedim ama ölmemişler. İyi dayanmışlar. Bunların yemlerini sularını verdik. Güzel. Bunların da yemini sularını dolduralım. Su bir tane de daha yapacağız burada. Hemen suyumuzu da dolduralım buradan. Hava bayağı yağmurlu bu arada.
Tamam. Bu arkadaşları da kümese yerleştirelim. Ne yapıyor? Ne oldu lan? Vay be. Saat 4'te tavuklar yumurtluyor bu arada. Onu öğrendim. Yumurtalama saatleri 4'müş. Onu öğrendik. Tamam. Bu iki tane kümes başlangıç için idealdir bence. Şunu hemen suyumuzu hazır olsun. Hazır bir şekilde yapalım. Tamam, o değil. Onun işi bitmiş. Gayet güzel. Buraya başka ne yapabiliriz? Aa, burayı boyayabiliriz. Boya yapabiliyoruz bu arada. Hırdavatçıya gidip ben boya almak istiyorum. Boya yapacağım kardeşim. Bütün inşaatlarımı boyayacağım. Hırdavatçı'da görüşmek üzere. İtibariyle Hırdavatçı'ya gelmiş bulunmaktayız. Şurada bulunan renk makinesinden alabiliyoruz. Ne yapalım orayı? 40 dolara boya alabiliyormuşuz bu arada. Onu öğrendik. Ben maviyi çok severim. Kırmızıyı da severim. Nasıl bir şey yapsak bilemedim. Aa, çok iyi. Dur o zaman şimdi küçükler için kırmızı yapalım. Tamam mı? Doygun olsun biraz. Tamam, satın al kardeşim. Rengi kaydet. Tamam mı? Kırmızı boyam nerede benim? Nereye gitti boya? İçeride mi kaldı? Aa, buradaymış. Tamam, gayet güzel. Bunun için aldık. Tamam. Şimdi gidelim boyayalım kümeslerimizi. Çiftlikte görüşmek üzere. Buraları ileri sarmanıza gerek yok. Evet, çiftliğe gelmiş bulunmaktayız. Bu arada ben bu çitleri de boyayabildiğimi hatırladım. Çitleri ne renk yapalım? Siz yazarsınız, ben okuyorum. Aa, bir dakika. Yanlışlıkla bastım ben buna, bir saniye. Siyah mı oldu bu? Aa. Kapıyı açmak için bastım E'ye ama boyadı. Yalnız siyah hoş durmaz diye düşünüyorum. Yok, siyah hiç iç açıcı olmadı bu arada. Yok, ben siyah beğenmedim. Değiştiriyorum bunu. Hırdavatçıya gidiyorum. Evet, az önce bir takım talihsizlikler yaşadık. Ben boyayı almadan deneyeceğim bu arada. Satabiliyor muyum bunu? Hiç hoşuma gitmedi. Satamıyorum. Çok güzel.
Beyaz oluyor mu lan? Rengini nasıl göreceğim abi? Rengini görsem. He, bak. Tamam çözdüm. Bir takım talihsizlikler yaşandı demiştim ya. Bu doygunluk ve parlaklığı ayarlamadığım için olmuş. Tamam. Biz şöyle kırmızı seçelim. Tamam mı? Doygun bir kırmızı olsun. Gayet güzel. Parlaklığı ideal. Satın almak istiyorum ben seni kardeşim. Tamam. Tamam. Sen gel Aa, çok iyi yapmışlar bu arada. Kapılarını beyaz mı yapsak? Ne yapsak? Beyaz renk yok mu burada beyaz? Beyaz niye yok kardeşim? Ben beyaz olsun istiyorum kapının rengini. Güzel. Tamam. Tam bir beyaz işte bu. Seni de satın aldık kardeşim. Gayet güzel. Tamam. Tamam. Şu an her şey yolunda. Şunu şuraya bırakalım. Çitleri ne yapalım? Çitleri güzel bir renk yapalım. Bu kırmızımızı aldık. Bu beyazımızı da aldık. Çiftlikte görüşmek üzere. Diye gelmiş bulunmaktayım. Şu kapıları ben hemen beyaza boyamak istiyorum. Bu arada gayet güzel durdu. Tamam, beğendim bu beyaz rengi. Şunu alalım kardeşim hemen şöyle. Gayet hoş bir renk oldu beyaz kapı için. Lütfen sizler de yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Her yorumu okuyorum. Of, çok iyi durmadı mı? Gayet güzel durdu bu arada bence. Kapıyı beyaz yapalım. Yemlikleri ne yapsak? Ne renge boyasak? Yemlikleri de mi beyaz yapsak? Gayet güzel durdu bu arada. Tamam, siz ölün, sorun değil. Sen gel kardeşim böyle. Etinden sütünden faydalanırız biz senin. Zaten buranın horozu eksikti. Bir tane horoz bir tane de tavuk alırım buraya. Sorun değil. Şunları temizleyelim hemen hızlı bir şekilde. Bu arada kırmızı beyaz gayet güzel durdu. Ne düşünüyorsunuz siz? Çitleri komple beyaz yapabilirim. Aa, çitleri bir kırmızı bir beyaz yapayım mı? Nasıl durur? Üf, bence gayet güzel durur. Bunu değerlendirelim bence. Tamam.
Şimdi bir uyuyalım bakalım hemen. Uyanalım hemen. Uyu kardeşim. Tamam, oyunumuzu bir kaydedelim. Gayet güzel görünüyorlar. Ben buraya hem yem stoğu yapayım. Bir saniye, bunlar kaç kişi? Tamam, burada 4 tane var tavuk, horoz falan. Abi beni niye sürekli atıyorsun geriye doğru? Siz içeri kardeşim. Siz dışarı çıkamazsınız. Buraya bir tane tavuk, bir tane horoz alacağım. Yem stoğu yapacağım biraz. Boyalar burada kalsın. Markete gidiyorum ben hemen. Markette görüşmek üzere. Evet, markete geldik şu an. Horozumuzu, tavuğumuzu ve yemlerimizi alalım hemen. Bildiğiniz üzere tavuk bu renkte alıyoruz. Horozumuz siyah. Beyaz mıydı horoz? Yok, siyahtı değil mi horoz? Tamam. Buğday çuvalı alalım her birine. Üstlerinde kalsın, bir daha uğraşmayalım gelmişken. 1, 2, 3, 4 tane de buğday çuvalı aldım. Tamam. Bunları hemen hızlı bir şekilde aracımıza yerleştirelim. Çiftliğimize gidelim. 4, tamam. Evet, çiftliğimize gelmiş bulunmaktayız. Bu arada kapılar çok hoşuma gitti rengi. Kapılar çok güzel durdu. Kapılarımızı kapatalım şöyle hemen. Şimdi buranın bir adet horoz eksiği vardı değil mi? Bu horoz eksiğimizi tamamladık. Maksimum 4 tane tavuğumuzu da atalım içeri. Bunlar mutlu mesut yaşasınlar burada. Her birine 2 tane şöyle yem bırakayım üstüne. Stok yapalım. Daha fazla arttırırız burayı. Sonra. O sorun değil. Şimdi ben diyorum ki bunlar çiftleşecek, civciv olacak ya. Şöyle bir şey inşa etsek. Nasıl olur? Orta boy kümes. Tamam mı? Bu orta boy kümeste de civcivleri büyütsek. Bence gayet güzel olur. Bundan da 2 tane yapacağım ben bu arada. Tamam. Gayet güzel durdu bu arada bunlar da. 20, 40 tane kalas istiyor. 7, 14 tane de metal istiyor. Kalaslarım burada var zaten biraz. Hemen hızlı bir şekilde yapayım ben burayı. 10. 10 buradan. 4 buradan 14. Şuradan 2 tane kalas alsam yapabiliyorum. 8'liydi bunlar sanırım. Evet. Tamam. Güzel ilerliyoruz.
Sakin kardeşim, sakin. Tamam, kalastan yana sorunumuz yok. Şimdi biz gideceğiz. 14 tane metal alacağız hırdavatçıdan. Gidelim hırdavatçıya. Evet, hırdavatçımıza gelmiş bulunmaktayız. Bize lazım olan 14 tane metaldi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Metal plaka 10, 10. 200 dolar buraya verelim. Tamam. Sorun değil. Metal artacak zaten bize. 792 dolarımız kaldı. Gelmişken aslında lazım olacak bize. İki tane de soğutucu alıyorum bu arada. Bunlar lazım olacak çünkü ileride bana. Gelmişken alalım. 600 dolarımız kaldı tamı tamına. Güzel. Şunları da şuraya yerleştirdikten sonra. Tamam. Çiftliğimize gidelim. Kümeslerimizi inşa edelim. Evet, çiftliğimize ulaştık. Şu soğutucuları kullanalım hemen. Şunlar şurada dursun. Tamam mı? Gel metal. Tamam, gayet güzel. Acaba her kümesin rengi ayrı, ayrı olsa. Öyle yapalım, evet. Her kümesin rengi ayrı olsun bence. Bunu üstten açalım. Hemen şöyle. Yemliklerini de inşa edelim bu arkadaşların. Küçük mü yapsak, büyük mü yapsak buraya? Sığmaz ki. Gerçi büyük buraya bir tane sığıyor. Yanlarına da su mu koysak? Öyle yapalım değil mi? Uğraşmayalım bir daha tek tek. Yok ya, küçük yapalım, uğraşmayalım. Küçük yemlik yalak. Şöyle iki tane yaptım. Üç tane oluyor mu? Üç tane olmaz değil mi? Yok. Tamam. Şu köşelere de su yapalım. Su çanağı. Bence gayet güzel dururlar. Şu biraz canımı sıktı, bir saniye. Biraz ortalayayım onu. Tamam, gayet güzel duruyor bence şu an burası. Hemen kalaslarımızla inşaatını gerçekleştirelim bunların. Metal önemli. Metal de burada dursun bunların üstünde. Kaybolmasın. Her şey para sonuçta arkadaşlar. Bir tane daha alalım. Yeter herhalde. Tamam.
Evet. Çok güzel. Şimdi burayı da halledelim aynı şekilde. Küçük yemlik yalak yapalım şöyle. Şu bir. Şu iki. Gayet güzel. Küçük su çanağımızı da böyle buraya bıraktık mı? Tavuklar, horozlar sorun yaşamaz diye düşünüyorum burada. Gayet güzel. Kaç? 6. Bir tane eksik getirmişiz. Tamam, hiç sorun değil. Hemen onu da halledelim. Hızlı bir şekilde. Gayet güzel. Hemen yerine bırakayım ben bunları. Şöyle bıraktım. Şimdi benim düşüncem şöyle. Bana mantıklı geldi bu arada. Şimdi burada ben gerçek tavuklarımı yapayım. Bunlar civciv olacak ya, yumurtalar. Çıkan civcivleri de burada toplayayım. Sonra Best Burger'da bu tavuk köfte, tavuk salam falan satılıyor ya, tavuk eti. Çıkan civcivlerde de orayı satayım diyorum. Nasıl fikir sizce? Bence iş görür. Yani gerçek tavukları falan burada büyüteceğim. Bunlar 8 tane alıyordu galiba. Evet. Bir süre bunlar çiftleşsin. Şu an tavuğa para verme durumum yok açıkçası. 600 dolarım var. Biraz avlanırım. Dediğim gibi burada tavukları çiftleştiririz. Çıkan civcivleri bu iki kümese koyarız. Bunlar zaten bize bedavadan geldiği için de gelen etlerden paramızı buluruz diye düşündüm. Güzel, tamam. Bunu böyle yapabiliriz. Hemen şöyle boyayalım yemlikleri. Bu boyama işini sevdim ben bu arada. Şunu hangi renk yapsak ya? Hırdavatçıya gidip bunu da boyamak istiyorum aslında ama. Kırmızı yapalım mı? Neyse, ben kırmızı yapayım. Siz hoşunuza gitmezse zaten değiştiririz. Olmadı. Yazarsınız yorumlarda. Güzel olmuş veya kötü olmuş diye. Üstü de boyayabiliyor muyuz? Yok, üstünü boyayamıyoruz. Tamam. Nasıl durdu sizce? Bence güzel durdu.
Evet, videoyu burada sonlandıralım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Lütfen videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tümü olarak ayarlamayı unutmayın lütfen. Bu sayede atmış olduğumuz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşağı açıklamalar kısmında Discord sunucumu da bırakıyorum ben. Her zaman video attığım zaman oradan da bildirim atıyorum. Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Görüşlerinizi bekliyorum bir sonraki bölüm hakkında nasıl yapalım, neler yapalım. Bunları da söylemeyi unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu arada herkese iyi bayramlar diliyorum.